Bizi şu an bir tık üzdün kardeşim de bir saniye. Eee, Baba Pro otuz bir miyim be? Şunu da kessem. Düz vuruş, düz vuruş. Uf, hasara bakar mısınız? Leona'ya falan var ya, attığım hasara bak, şaka gibisin ya. Öleceksin ki Ignite'ıma derken yattı aşağıya. Tanka bile early game'de tek atan şampiyon mu yapmışlar? Bu neymiş böyle ya? Yeni şampiyonumuz Wild Rift'te hayırlı uğurlu olsun. Bu şampiyon gerçekten bayağı bozuk. Let's go. Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Shima. Bugünkü videomuzda Vel'Koz'u çıkartmışlar oyuna. Ben de geldim kankaları. Bugün Vel'Koz'u midde oynayacağım. Hasarlı bir şampiyon. Yüksek bir hasara sahip. Ultisi falan gerçekten çok efsane olmuş. Benden de görmenizi istiyorum. Şöyle baksanıza, yılan gibi sekiyor valla. Tıslayacağım şimdi. Şunu da bir kırmam lazım öncelikle. Öncelikle demişken arkadaşlar nasılsınız? Keyifleriniz nasıl arkadaşlar? Umarım hepiniz çok ama çok iyisinizdir derken hasara bakar mısınız sayın seyirciler? True damage atıyoruz valla. Baya keyifli bir şampiyona benziyor. Oynayalım hep birlikte, bir gösterelim sizlere. Daha erken gelmesini ben de çok isterdim. Lakin önemli birkaç işim vardı, ondan kaynaklı halledemedik ama bugün telafi edebilmek için şu an karşınızdayım. Sizlerden minik bir ricam olacak. Eğer ki videomuz hoşunuza giderse like atmayı unutmazsınız. Gerçekten beni çok memnun etmiş olursunuz. Bilginiz olsun. Of, nasıl zıplattık, nasıl zıplattık. Testo Taylan. Öncelikle şu lane'i pushlayalım. Evelynn geldi kanka. Şuradaki scuttle'da agresifi koysak mı be? Ne dedin o işe? Şunu da bir zıplatalım. <laughs> Gel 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 kardeşim. Evelynn Evelynn. Hikaye bizim için. Şu hatta Darius'a bir gank mi alsak? E de geliyor. Zıplatalım onu. Geldim, ölme sakın, ölme sakın ölme. Ölmedi lan, flash koyamadım. Maybet de şurayı bir dive'layamaz mıyız? Bizi şu an bir tık üzdün kardeşim de bir saniye. Eee, Baba Pro otuz bir miyim be? Şunu da kessem. Düz vuruş, düz vuruş. iki de iki kankalar, shot. Shot attım, shot.
Çok keyifli bir maç geçecek belli arkadaşlar buradan. Hala like atmayan da varsa şu dakikadan itibaren bence atar diye düşünüyorum. Shima farkıyla, Shima farkıyla yepyeni bir şampiyon videosuyla daha şu an tam olarak karşınızda olduğum dakikalardayız. Let's go diyeceğiz. Bugün herkese tek atacağız. Ultisi falan varken kankalar bununla tek atmak şüphesiz çok kolay. Ultisini attı ama ben öldüm bu arada. Yapacak bir şey yok ya. Dikkat edelim de.
Rakip seriye bağladı.
Of!
Bir rakibi katletti.
Dikkat edeyim bir.
Buraya kadar.
Mage olduğumuz için uzaktan oynamamız lazım. Hatta şu an oynamak bile mantıklı değil. Oh çok güzel kaldırdık da kanka ne F F'i ya? Bir tık, bir tık boş yaptınız.
Altında.
F F atmayın.
Kule yıkıldı.
Videodayım kankalar. Çok umurlarında mıdır bilmiyorum da. <laughs> Lütfen atmayın kardeşim. Lütfen. Kanka sen nasıl öldün lan ona? Dazai'yi zaten garanti F F atan kişilerden birisi, ben size söyleyeyim.
Katledildi.
Şu maskeyi de alalım da canımız ve hasarımız olsun bir noktada. Hatta maskeden sonra almayacağım. Kanka oynarız be. yüz yirmi M S'le biz turnuva kazanıyorduk be kardeşim.
Ejderi katletti.
Ben bir tane Zhonya çekeceğim bu arada. Bu maç biraz zor. Bizim takımın mentali falan bir tık düştü. Dikkat etmek gerekiyor.
Kule yıkıldı. Saldırı altında.
Tuttursam oynardım belki de, şu aşağıdakini keser miyim?
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Eyvallah, korktum vallahi. <laughs> Attım vallahi flash'ı. Kuleyi savunabilir miyiz? Ölme kardeşim.
Rakip durdurulamıyor. Kule yıkıldı.
Neyse savunamadık. Maşallah hasara bak.
Takımından biri katledildi.
Ya Warwick sus ulan. <laughs> Sus öyle öyle kardeşim oyna. Bana bir kişi help atsa zaten ben oraya garanti keserdim de. Bakacağız artık.
Rakip katledildi.
Öldü. Darius çok fet ya.
Geçiyor.
Hatta Zhonya'yı da alalım. Bize bir tane tank olsa var ya çok farklı durumlar olacak da. Tank yok ya bizde. Çok iyi lan.
Bir rakibi katlettin. Rakip kendini aştı. Rakip ikiledi. Rakip destan yazdı. Takımından biri katledildi.
Bak zıplattım, garanti bende mi kaldı? Vallahi bende kaldı kardeşim. Hadi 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 hadi. Hadi lan onu kesersin. Çok iyisin. Beyler. F F atmayın lütfen. Ya oğlum niye F F atıyorsunuz? Ne biçim insansınız lan siz? Allah'ım ya Rabbi ya Resulullah. Allah'ım sen büyüksün de bu takımdaki arkadaşlar niye F F attı? Tek aykırı düşünce bende mi var oğlum, siz niye böyle yaptınız? Ya Rabbil Alemin, ya Rabbil Alemin. <laughs> Yapacak bir şey yok. Next diyelim ya. Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Shima. Bugünkü videomuzda üçlü girdik arkadaşlar. Bir supportumuz, bir de Malphite oyunu bizim Ayşe tatilde. Yöme falan sana girerim falan dedi. O şekilde bir üçlü bir şekilde bugün Velkoz oynayacağız sizlerle birlikte. Önceliğimiz arkadaşlar bu şampiyonun gerçekten gücünü tam anlamıyla sizlere gösterebilmek. Ciddi manada bir hasara sahip çünkü true damage atıyorsunuz. Ondan kaynaklı bence midde oynamak daha stabil bir anı yaşatabilir bizlere. Ondan kaynaklı bugün middeyiz arkadaşlar. Sağ olsun Viego kankamız. Türk mü bilmiyorum. Bir cümle yazmadı ama anlarız birazdan. Kendisi bana sağ olsun midi saldı. Bakalım bugün tatlı bir gameplay göstermeye çalışacağım. Sizlerden ricam gerçekten
Wild Rift'e hoş geldin.
bir like atmanızı, bir yorum atmanızı, şampiyon hakkında düşüncelerinizi benimle paylaşmanızı rica edeceğim. Bunları yaparsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Bugün arkadaşlar yargı zamanı.
İlk kan döküldü.
Helal sana lan Malphite. Tüh, tutmadı. Çok iyi. Ah lan ölmedin eşek. Ölsene. Çok güzel dodge attık falan ama devamı gelmedi be. Aha, Master Yi geldi.
Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Koş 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 koş, yakala şunu, yakala şunu. Kanki koş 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 koş. Oğlum gir bana.
Neyse ya, yapacak bir şey yok. Kaçalım buradan valla. N T ya, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nasip değilmiş. Biz buradan hatta bir base'e gidelim. En azından trio girmek bize bir noktada, özellikle tapta tankımız var, support'ta buffer'ım var arkadaşlar. Etkili olur mu olmaz mı hiç bilmiyorum ama göreceğiz arkadaşlar. Gel sen lan buraya. Ultim de var valla. Bizimkinin ultisi var. Şu aşağı bir gank atalım ya. <laughs> Hayırdır oğlum size. Dive mi atalım? <laughs> beş yüzden aşağıda. <laughs> Uf, hasara bakar mısınız? Leona'ya falan var ya, attığım hasara bak, şaka gibisin ya. Öleceksin ki Ignite'ıma derken yattı aşağıya. Tanka bile early game'de tek atan şampiyon mu yapmışlar? Bu neymiş böyle ya? Oy, bende kalsa çok iyiydi de neyse. Ziyan yok. Geliyorum kanka sana. Uzaktan pokata ata. Bak görüyorsunuz değil mi skill dodge'u? Ama tank ya. Maske falan lazım buna. Ultimizin gelmesi lazım arkadaşlar bir tık. Yönümüze gidiyor. Tamam. Dikkatli oynayalım. Mastery burada mı acaba? Değil. Nerede oynamak isterlerse oynasınlar, biz destek sağlarız derken adamların görüşünü de aldık. Bunlar ne yapmak istiyor? Kendileri de bence bilmiyor ya bir tık. Wave'i yine pushlayalım, aşağı inelim. Oh. Dikkat. Bu şampiyonun oynarken şuna bence dikkat etmeniz gerekiyor. Kendisi kontrol mage'lerden birisi diye sayılabilecek bir E skill'ine sahip ama kontrol mage'den ziyade uzaktan hasar sağlayabileceğiniz bir şampiyon kendisi. Uzaktan skill'lerinizi boşaltın. Bir tane ulti atın, zaten garanti kesersiniz. Hasarı falan gerçekten çok yüksek. Onu sen mi alacaksın? Al, sıkıntı yok. Bizim mana gibi bir sıkıntımız yok. Bunu bir şey alalım artık. Yani Viego falan bir objektif istemiyor şu an. En azından biz alalım bu işi olarak. Bunu alıp aşağı yönelmemiz gerekiyor. Yukarı alsın, dert değil.
Takımın büyülü grubu katletti.
Alın şunu üstümden. Çok iyi. Skillimiz onda kaldı. Let's go arkadaşlar. Şurayı da pushlayalım. Viego'ya bir destek atmaya gerek var mı? Diyeceğim de gerek yokmuş. Ben bir base'e gidip item'ı alayım. Zıpkınla bunları vururuz artık ya.
Büyülü grup alt koridorda çağrıldı.
Baksanıza zaten şampiyona. <laughs> Kıvırtta kıvırtta yürüyor zaten birader şampiyon. Zıpkın baya yakıştı. Deniz mahsulü ya kendisi. <laughs> Gel kanka gir bana. Biz de onlara girelim. Yetişmedik ya, yetişemedik. Bunlar bence F F atacak ya bir tık.
Kuleye saldır.
Tutmadı. Bunlar garanti gelecek zaten. Oğlum amacınız ne lan sizin? Baksanıza adamlar buradan gelmekten ziyade mide geldi, mide alıyorlar şimdi.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Sallamayacağım kanka sana ultimi.
Takımından biri katledildi.
Geliyorum kanki. Burada vision var garanti ya. Aha. Yetişebiliyor muyuz lan? Öldüm garanti bu arada. Ölmeden. Tamam onu kestik. Aha. Hadi. Ah lan o düz vuruş atmasaydım var ya, garanti kaçmıştık ya. Enti enti. Elinize sağlık kankalar. Bu teammate neymiş böyle ya? Şurada güzel bir farm var arkadaşlar. Ahtapot gibi vallahi sekiz bacağımız olmasa da. Yavaştan kankalar ne yapıyoruz? Büyümeye başladık. Geliyorum, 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 geliyorum.
Mükemmel.
Sürüne sürüne geliyorum. Ölme kankim. Ah yetmedi ama olsun.
Destan yazdı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aha. Ata dönüşmüş. Oynak oynayalım da bizi tutmasın.
Üstünlüğü zaten aldık. Üstümüzde üstünlük var arkadaşlar. Skor falan anlamında da aynı şekilde öyle. Bunlar buraya toplanır diyecektim. Aha, Master da orada. Oha. Master kessek daha mantıklı da.
Bir rakibi katlettin.
Çok iyi. Arkaya dönebiliriz bir tık. <laughs> üç olarak baksanıza. <laughs> Geliyoruz. Malphite önden sürüklesek daha mantıklı.
Üst kule saldırı altında. Destan yazdı.
Try nereye kaçıyorsun kankim?
Takımından biri kat.
Try kaçsa da şunları keseriz. Hele öne Xayah var orada.
Rakip katledildi.
Güzel.
Alt kule saldırı altında.
Ambargolayalım şunu diyeceğim de. Bunları kesmek daha mantıklı.
Bir rakibi katlettin.
Çok iyi. Oh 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 tükürmeler. Çok güzel tükürdük vallahi. Şu red'i de artık alalım be oğlum. Diyecektim red nerede lan? Kai'Sa mı aldı o red'i? Kai'Sa bana bakar mısın kanki? Gelmeyeyim bak oraya. Two night. Geldim geldim. Nash mi alsak diyeceğim de. Bunlara dikkat edelim. Bize gelir misin kankim? Bak skill de tutturamadım.
Katledildi.
Kendisi öldü ya. Yapacak bir şey yok. İstek üstüne öldü valla. Zorla öldürttün kendini kanka. Dakika on beşe doğru yaklaştı.
Bir oldu.
Bizim dakikalar vallahi başladı. Dikkat.
Buraya kadar.
Öldük galiba.
Aman vermiyor.
Ölmeden yine bir kişiyi öldürdüm de. <laughs> Bu şampiyonun late'ini görmek istiyordum. Bu da bizim için daha iyi oldu da. Adamlar late'de de güçlü ya vallahi bir tık. Ultileri gelir de.
Kule yıkıldı.
Kadim mi bu? Değil. Okey. Ölme kardeşim benim.
Rakip aman vermiyor. Bir rakibi katlettin.
Hı. Bak şu an Malphite olsa var ya. Çok iyi.
Buraya kadar.
Oynarız burada hadi.
Katledildi.
Of.
Bir rakibi katledildi.
Öpücüğü kondurdum kardeşim. Mid'den de şimdi yaralım. Görüyorsunuz değil mi? Bu dakikalarda bu şampiyon karşınıza varsa bir tık zorsunuz arkadaşlar. Çok değil, bir tık zorsunuz be. Tell me why all we so blind to see. Açtım vallahi favori şarkımı. Ben bu şarkıyla zaten kaybetmem ki kardeşim benim ya. Ah, birkaç tane daha vursam öldürecektim de. Oha! Ölmedi. Biz öldük mü? Arkadaşlar ölmek var, dönmek yok. Selamun aleyküm diyeceğiz, kazanacağız hadi. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Toplan buraya babacım. Adamlar bize dalmasın, biz adamlara dalacağız. Ben pok atmaya çalışayım hatta, şu arkaya geçeyim mi?
Takımın kadim ejderhayı
Şöyle bir ulti sallayayım.
rakip katledildi.
<laughs> Amazing Zhonya ile birlikte kanka burayı nasıl kazandık ama. Let's go.
Seriye bağlı. Mükemmel.
Ezvin, Ezloz mu ne, ne diyelim? Çerez, mayonez. Bu şampiyonu bir de benden görmüş oldunuz arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli bir şampiyon. Bayağı hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir yeni şampiyonumuzu. Yeni şampiyonumuz Wild Rift'te hayırlı uğurlu olsun. Bu şampiyon gerçekten bayağı bozuk. Maç dediğim gibi bu şekildeydi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.